Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Dünyada en fazla araştırma yapılan baharat zerdeçaldır. Zerdeçal bir şekilde mutlaka yaşamınızda olması gerekir. Bilimsel kayıtlara baktım. Çok kıymetli ve değerli olan zerdeçalın 30 tane faydasını sıraladım. Bunu mutlaka izleyip arkadaşlarınıza gönderin. Gerekirse 2 defa izleyin ve not alın. Çünkü bu video gerçekten değerli, toplu çalışılmış güzel bir videodur ve hemen başlıyorum. Özellikle zerdeçaldaki kurkumin en kıymetli özelliği bizim vücudumuzda başlamış olan her türlü iltihabi durumu durdurmasıdır. Çünkü vücudumuzdaki her türlü virütük olsun, bakteri olsun, mantar olsun ki buna kanser de dahil hep bir iltihaplanmayla başlar. Onun için ben iltihaplanmayı durdurmak için birinci sırada özellikle zerdeçalın yutulmasını ya da yemeklere konmasını ekliyorum. İkinci düzeydeki özellikle zerdeçal serbest radikalleri temizliyor. Serbest radikaller vücudumuzda biriktiği zaman biz hızlı yaşlanıyoruz. Serbest radikalleri temizlediğimiz zaman akranlarımıza göre daha genç gözüküyoruz ve daha zor yaşlanıyoruz. Onun için serbest radikalleri temizlediği için ikinci sıraya koydum. Üçüncü sırada özellikle sinir sistemini koruyor. Özellikle zerdeçal kullanan araştırmalardaki pek çok kişilerde en azından demans, Alzheimer gibi beyinsel fonksiyonların çok geç risk olarak görüldüğü de ortaya kaydedilmiş. Dördüncü olarak damarları genişletti. Biz damarımız ne kadar sağlıklıysa inanın o kadar sağlıklı ve uzun yaşıyoruz. Ve beşinci sıraya baktığım zaman yapılan çalışmalarda kanseri engellemede en harika baharat özellikle zerdeçal. Özellikle bunu özellikle okumak istiyorum. Meme kanseri, kolon kanseri, prostat ve cilt kanserinin bize isabet etmesini ciddi olarak özellikle zerdeçal engellemektedir. Zerdeçalın özellikle olaylardan bir tanesi de insülinin hücreye geçişini artırmaktadır. Bu anlamda tip 2 şeker olan arkadaşların mutlaka düzenli olarak zerdeçalı bir şekilde hayatına koymalarını özellikle istiyorum. Zerdeçalın bir özelliği de kolesterol değerlerini dengede tutuyor. Kötü kolesterolü indiriyor, iyi kolesterolü da yükseltiyor. Ve zerdeçalı yine yapılan çalışmalara baktığım zaman safra üretimini artırıyor. Bu da özellikle bizim safra çamuru ve safra taşı oluşmasını vücudumuzda koruyor. Bu anlamda da gerçekten zerdeçal kıymetli bir baharat. Yine zerdeçala baktığım zaman bizim toksik değerleri en çok tutan Bizim organımız karaciğer ve karaciğeri arındırmada ve toksikleri temizlemede de yine zerdeçal önemli bir görev üstlenmektedir. En çok insanların birazcık ileri yaşlarda şikayet ettiği olaylardan bir tanesi de iltihaplı eklem romatizmaları ve eklemlerin ağrımaları. Bu durumda yine bu romatizmaları hafifletmede de yine zerdeçal gerçekten kıymetli bir baharat olarak söyleyebilirim. Özellikle zerdeçal kullanan insanlar serotonin ve dopamin anlamında kendilerini daha ruhu olarak iyi hissetmekte, daha mutlu olduklarını da söyleyebilirim. Yapılan çalışmalardan bir tanesi de bağışıklığı en iyi koruyan baharatın özellikle zerdeçal olduğunu bulmuşlar. Antiviral, antibakteriyel anlamında, antimikrobiyal olma anlamında kışa yaklaştığımız zaman özellikle zerdeçal tüketimini bir şekilde artıralım derim. Ve zerdeçal kullanımının bir özelliği de, ilginç bir özelliği de çok kez farklı alanlarda yemek yeriz. Dişimizi fırçalamaya zamanımız olmayabilir. Bu durumda yine yemeklerin, pilavın, yumurtanın üzerine zerdeçal attığımız zaman zerdeçal bizim ağzımızı antiseptik hale getirmektedir. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Cilt sorunu olan kişilerin mutlaka zerdeçalı balla veya zerdeçalı yoğurtla karıştırıp maske yapıp haftada 2 defa yarım saat bekledikleri zaman zerdeçal yine özellikle bu arkadaşlarımızın cildini daha yumuşak hale getirmektedir. Ve yapılan çalışmalardan bir tanesi de zerdeçalın özellikle beyin fonksiyonunu artırdığı ve Alzheimer, Parkinson, demans gibi farklı hastalıklara o kişilerin daha zor tutulduğu da ilgili bir çalışma var. Bunu da özellikle söylemiş olayım. Zerdeçalın bir özelliği de atar damarlarda oluşabilecek plakaları büyük oranda temizlediği ve plaka oluşumunu engellediği ile ilgili çalışmalar özellikle elimde. Yapılan bir çalışmada da spor yapan futbolculara ve atletlere birazcık zerdeçal verildikleri zaman bu kişilerin kas ağrılarının daha hızlı geçtiğini de söyleyebilirim. Yapılan çalışmalardan bir tanesi de zerdeçal kullanan kişilerde özellikle yağların depolanmadığı, yağların yıkımının daha kolay olduğunu, bu da güzel bir haber olduğunu ben özellikle belirtmek isterim. Özellikle zerdeçal kullanan kişilerin metabolizmayı hızlandırdığı, bu kişilerin de kiloyu standart düzeyde tutmada da zerdeçal kıymetli bir baharat olduğunu özellikle söyleyebilirim. Zerdeçal kullanımı bizim gözümüzü korumakta, katarak oluşumunu engellemekte ve korneaya, gözümüze de bu anlamda yardımcı olmaktadır. Derimizde oluşmuş ya da oluşabilecek sivilce, akne durumlarında da yine Zerdeçalı yoğurtla veya balla karıştırıp maske uygulaması yaptığımız zaman 20 dakika bekleyip haftada 3 gün uyguladığımız zaman sivilce ve aknelerde ciddi olarak bir azalma olduğunu söyleyebilirim. Zerdeçal kullanan kişilerde özellikle böbrek fonksiyonunun daha iyi çalıştığı, böbreklerde taş oluşumunda ciddi olarak önlediği yine bilimsel çalışmalarda yer almaktadır. Zerdeçal bizim bağırsak floramızı korumakta. Bağırsak florası bizim tam sindirim yapmamızı ve en azından vücudumuzda şiş ve gaz oluşumunu ciddi olarak önlemektedir. Bu anlamda şişlik ve gaz oluşumu olan kişilerin ben bir şekilde zerdeçal kullanmalarını özellikle rica ediyorum. Yapılan çalışmalardan bir tanesi de zerdeçal kullanan kişilerde prostat sorunun daha az olduğu, aynı zamanda prostat kanserini önlemede zerdeçalın bir tık öne çıktığını da söyleyebilirim. Bu da özellikle erkekler için kıymetli bir bilgi olduğunu söyleyebilirim. Yaşantınızda mutlaka %50 %50, 50 gram zerdeçal, 50 gram karabiberi birleştirin. Çünkü karabiberle zerdeçal birleştiği zaman kurkuminin emilimi daha çok artmaktadır. Mutlaka salatanıza, yumurtanıza, peynirinize bir şekilde bir çay kaşığı, günlük bir çay kaşığı doz harika düzeyde bize yarar sağlamaktadır. Bu 30 fonksiyonu elde etmek için yaşantınıza mutlaka zerdeçalı bir şekilde koyun derim. Peki Hipokrat ne der bilir? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. OTADAMI kanalını lütfen takip edin. OTADAMI kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Bildirim ve zilinizi açmadığın zaman bu harika bilgiler hiçbir zaman size ulaşamıyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.